Hepinize merhaba arkadaşlar, Çinan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tost videosundan sonra yumurta yapacağım arkadaşlar. Şimdi direkt başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Şimdi burada kasede yumurtalarımı kırdım. Şurada görüyor musunuz, peynirlerimiz var, tereyağı var. Burada süt var. Şurada da tavamız var. Şimdi arkadaşlar geldik. Malzemeleri bir daha şöyle bir göstereyim. Göre gösteremiyorum. Burada peynir, süt ve şurada da yumurtamız var. Burada da mis gibi ocağımız var. Arkadaşlar bu arada e, dünkü tost videosunda Tolgaların mutfağında çekmiştik. Tolga Yılmaz, yine açıklama linkinde bulabilirsiniz. He, açıklamada kanalın ismini bulabilirsiniz. Linkini koymayı yani koyamıyorum. Kanalın adını falan yazıyorum. Şimdi tereyağımızı alıp tavaya koyduk. Sonra geliyoruz. Buraya bıraktık. Değil mi? Yeah, bıraktık. Arkadaşlar tavaya bıraktık. Şimdi şuradan ocağı açacağım. Açtık ocağımızı. Şu an saçma sapan yerleri çekiyor olabilirim. Şimdi o tereyağı, Allah, kamera çöktü, düştü, ne oluyor? Şimdi tereyağımızı koyduk. Tereyağımızın erimesini bekleyeceğiz. Şöyle. Da öyle yapmayayım da. Bunu buraya koyayım. Kamerayı bu elime alayım. Şöyle şöyle. Mis gibi. Tereyağımız eridiğinde yumurtamızı koyacağız. Tamam, tereyağımız eriyor. Çok az kaldı. Arkadaşlar burayı atlatırsınız ya. Atlatın burayı beş on saniye. Tamam. Şimdi arkadaşlar sizi tekrar buraya yerleştirdim. Ve yumurtamızı alıp dürürürüm alıp cumburlop diye döktük. Döktük yumurtaları. Ay, tabak iğrenç oldu. Şimdi arkadaşlar aldık bunu. Bunu aldık. Şöyle şöyle karıştırıyoruz. Ama yanlış karıştırdım. Pişip öyle karıştırmam lazımdı. Neyse ya, olur yine böyle. Ben yumurta yapmayı bilmiyorum ki. Neden böyle bir video çektim?
O mis gibi yumurtamızı. Aslında güzel güzel oluyor yani. Yapmıyorum dedim de bayağı oluyor. Arkadaşlar yumurtamız buradayken içine azıcık peynir atacağım. Peynirli yumurta yapmayı düşünüyorum. Şimdi geldik buradan. Tulum peyniri alacağız. Şöyle kestim ben. Yay, tulum peyniri. Şöyle içine içine atacağız. Arkadaşlar bu tulum peynirini ben çok seviyorum. Tamam, içine tulumlarımızı attık. Şimdi yumurta azıcık daha karıştıralım be. Aslında ocağı artık bayağı bir kapatalım. Şöyle çok azıcık bir şey açtık. Yani kıstık bayağı bir. Tamam, güzel oldu. Kapatıyoruz. Ocağımızın altını kapattık. Arkadaşlar şimdi bu yumurta olsun ve geri geliyorum. Arkadaşlar geri geldim ve görmüş olduğunuz gibi mis gibi yumurtamız hazır. Şurada arkadaşlar buralar neden full beyaz derseniz üstüne bayağı bir tulum peyniri koydum. Tulum peyniri. Yanlarında simitlerimiz var. Mis gibi simitlerimiz var. Ve kaşığımı alıp geliyorum. Ve arkadaşlar kaşığımı aldım ve geldim. Şimdi yumurtamızı takacağız. Zaten ben her türlü yumurtayı seveceğim. Hmm. Arkadaşlar şimdi her tarafında süt oldu ya. Oh. Ağzımı sildim artık. Ağzımda pislik yok. Arkadaşlar aslında yumurta güzel. Daha demin orada şey yani yumurta bayağı güzel yani. Tadında hiçbir sıkıntı yok. Ama daha demin orada ağzıma çok büyük attım. Bir anda yutamadığım için durdurdum. Bir sütümü falan içtim. Ağzımı temizledim ve geldim. Şimdi bir, bir tane daha kaşık alacağız. Hmm.
Güzel. Yumurta güzel. Hemen ağzımdakini bitirip geliyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bugün yumurta yaptık. Yine Şefçino serisi. Yumurta yaptık. Bundan bir önceki bölümde tost yapmıştık. Arkadaşlar bu bölüme de beş like gelirse bir tane daha Şefçino bölümünü yapacağım. beş like gelmezse de yaparım. Ama ne zaman yaparım bilmiyorum. beş like gelirse yarın veya sonraki gün yapacağım. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye. Like.